2 saattir bekliyorum.
Aa, ne güzel malzeme çıktı sana bak. Günlük yazıyorsan akşama günlüğüne yazarsın. 2 saat bekledim bugün Valide Atik'te diye. Görelim bakalım.
Kendinizi tanıtmayacak mısınız?
Ağlıyordun demin. 2 saattir bekliyorum diye. Şimdi muhabbet etmek mi istiyorsun? İyi edelim hadi tamam. Kim şampiyon olur bu sene? Fener mi Cimbom mu? Enfeksiyon değil.
Doğru düzgün muayene etmeden nasıl anladın?
Ha, illa temas edeyim mi istiyorsun? Olmaz ki ama senin özel bölgen orası. Nikotin sakızı çiğniyorsun. Bu dehidrasyona neden olur. Ciltte kuruluk yapar. Bu da aşınma ve yıpranmaya sebep olur. Yani ağzına hakim ol. Sakız çiğneme. Bir de belki krem kullanabilirsin.
Sen yine de pamuklu bir çubukla örnek al. O testi yaptır. Tamam mı?
Kusura bakma. Bu ay bilmiş hastalara lüzumsuz test yapma kotamı doldurdum.
Sen bayağı kabasın.
Sen de cin gibisin maşallah. Nereden anladın kaba olduğumu? Dedektif misin yoksa?
Çok zekisin. Komiksin de. Ama aslında yapayalnız çaresiz bir insansın. Ha? O yüzden etrafındaki herkese kaba davranıyorsun. Geri zekalı muamelesi yapıyorsun. Kimse de sesini çıkarmıyor. Yaptıklarının yanına kâr kalıyor. Topal olduğun için.
Yapma ama ya. Oo, çok üzüyorsun beni. Yazı yazamıyorum. Gözyaşlarından kağıt ıslanıyor. Mürekkep dağılıyor.
Ama emin ol yaptıkların yanına kâr kalmıyordur. Sen öyle zannediyorsundur. Kim bilir aşağıladığın o insanlar senin için arkandan neler yapıyorlar. Çaycın mesela. Ha, çaycın sana çay getirirken kesin, kesin içine tükürüyordur.
O yüzden kendi çayımı kendim yapıyorum. Bakır demlikte. Müsaadenle.
İnsanlara hıyar gibi davranırsan, insanlar da sana hıyar gibi davranır.
İyi. Peki. Geç. Geç o zaman. Pamuklu çubuk.
Teşekkürler.
Toplanma. Dön. Dön arkanı. Eğil.
Neden?
Ateş. Ateşini ölçeceğim. Enfeksiyonsa ateş de yapar. Nikotin sakızı çiğnediğin için ağzının iklimi bozulmuştur. Sağlıklı ölçüm yapamam. Geriye bir tek yer kalıyor. Malum yerin. Diğer özel bölgen. Dön şimdi, eğil bakalım. Doktorum ben. Evet. Hareket etmiyorsun bir süre. Tamam. Geliyorum ben. Dediğim gibi hareket etmek yok. Aysel hemşire. İçerideki hastayı biraz rahat bırakın. 5-10 dakika dinlensin. Tamam, Muzu'ya da söyle. Güzel bir Melisa çayı demlesin ona. Sakinleştirir kendisini. Tamam.
Tamam hocam.
Anlaştık.